Erdoğan uzun süredir hazırlandığı darbeyi bugün yaptı. En ciddi rakibi İmamoğlu'nu hapse attırdı. Bütün muhaliflerine yönelik operasyonları yürüten savcı Akın Gürlek'i İstanbul'a atadığında bir darbe hazırlandığını anlamıştık. Önce İstanbul'un ilçe belediye başkanları tutuklanarak İmamoğlu ablukaya alındı. Sarayın korktuğu tepki gelmeyince büyükşehirde düşürüldü. Savcılığın Ekrem İmamoğlu için çıkar amaçlı suç örgütü lideri tanımı yapmasından şimdi İstanbul'a kayyım atanacağını anlıyoruz. Türkiye inanılmaz bir ülke. Yıllarca terörün elebaşı denilen Öcalan bir gecede kurucu önder olabiliyor, muhalefetin başkan adayı bir gecede suç örgütü lideri ilan ediliyor. İktidar P K K ile müzakere yürütürken muhalefet P K K'lıları işe almakla suçlanıyor. Diploması olmayan başkan rakibini diploması yok diye hapsediyor. on dokuz Mart darbesi Türkiye'de iktidarın sandıkla değişme ihtimalini tamamen ortadan kaldırdı. Seçim işi bitti. Demokrasi askıya alındı. Erdoğan Putin olmaya karar verdi. Ancak acaba Türkiye Rusya olmaya hazır mı? Şimdi bunu göreceğiz. C H P'nin Kılıçdaroğlu döneminde Erdoğan'ın anayasaya aykırı olan adaylığına geçit vermesi, Özgür Özel döneminde sarayla uzlaşmayı denemesi gibi hamlelerin yanlışlığı bir kez daha ortaya çıkıyor. Muhalefet adım adım her hamlesiyle tam anlamıyla kendi kuyusunu kazdı. Şimdi anketlerde birinci parti görünen C H P ve lideri için sınav zamanı. Bu kriz için hiçbir hazırlık yapmadıkları ilk saatlerdeki şaşkın açıklamalardan anlaşılıyor. İyi Parti liderinin üç yıl sonraki seçimi boykot çağrısı da sembolik olmaktan öte anlam taşımıyor. Bu darbe zaten mayınlı bir alanda yürütülen barış sürecini de vuracak, ağır bir ekonomik kriz ve daha da çok yoksullaşma getirecektir. Siyaseten sonunda ne olacağını daha önceki darbeler öğretiyor bize. bin dokuz yüz altmışta devrilenler beş yıl sonra tek başına iktidar oldu. bin dokuz yüz yetmiş birde devrilenler dört yıl sonra koltuğa döndü. bin dokuz yüz seksen darbesinden sonraki ilk seçimde halk darbecinin işaret ettiğine değil, karşı çıktığına oy verdi. Ve nihayet askerin muhtar bile olamaz diye siyasi, siyasi yasak koydurduğu Erdoğan üç yıl sonra başkan oldu. Şimdi her darbenin öğrettiği gerçekle yüzleşme sırası Erdoğan'da. on dokuz Mart darbesiyle İmamoğlu'nun adaylığını da başkanlığını da tescillemiş oldu. Kimse moralini bozmasın. Demokrasicilik oynamaktansa rejimin gerçek adını koyup otokrasiyle mücadeleye başlamak çok daha iyidir.